Dün seni kurtarmak için gelen o iki sersem. İkisi de benim elimde artık, sana yardım edemezler. Anlayacağım bütün düğün adetlerini sessizce yerine getireceksin. Düğün sona erene kadar bu şalı açmayacaksın, yoksa karışmam. Güzel yüzün ancak düğün bittikten sonra görülebilir.
Hiç zamanımız kalmadı Cagi. Siteyi nasıl kurtaracağız biz?
Kokila Modi hapiste. Mira Gil'in kayıplara karıştı. Çanda öbür dünyada. Vidya'nın hayatı da alt üst oldu. Sonunda her şey yoluna girdi.
Biraz çabuk onu buraya getir. Acele et.
Vidya. Cagi lütfen yalvarırım bir şey yap hemen. Yoksa çok geç olacak.
Elimden bir şey gelmez.
Masum yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedide.